1.
Merhaba çocuklar. Bugün veri toplama ve değerlendirme konusunu anlatacağım. Bu konuyu anlatırken kahramanımız Yuki yine yardımcı olacak bize. Yuki, Minik Patiler sınıfının sınıf başkanı. Bu sınıf 27 öğrenciden oluşuyor. Bir gün hep beraber pikniğe gitmeye karar veriyorlar. Piknikle ilgili düzenlemeleri yapma görevini öğretmeni Yuki'ye veriyor. Yuki, öğretmeninin verdiği 5 sorunun cevaplarından elde ettiği verileri düzenlemeli, tablo ve grafiklerden yararlanarak rapor haline getirmeli. Önemli bir sorun var ki Yuki bu konuyu bilmiyor. Tam kara kara ne yapacağını düşünürken arkadaşı Miço yardımına koşuyor. Ona yardımcı olabileceğini söylüyor. İlk önce bu konuyla ilgili temel kavramları bilmelisin Yuki diyor. Hadi temel kavramlara birlikte tekrar bakalım. Veri, araştırılan bir konu ya da problem ile ilgili toplanan bilgiye veri denir. Çetele tablosu, toplanan verilerin çizgiyle gösterilerek düzenlendiği tablolardır. Çizgiler beşerli gruplanır. Sıklık tablosu, çetele tablosundaki çizgi sayısından yararlanarak sayılarla oluşturulan tablolardır. Ağaç şeması, verileri sınıflandırmak ve bilgiler arasındaki ilişkiyi belirtmek için kullandığımız şemalardır. Verilerin nesnelerle temsil edildiği grafiklere nesne grafiği, şekillerle temsil edildiği grafiklere de şekil grafiği denir. Yuki'nin piknikle ilgili cevabını bulması gereken sorular şunlar. 1. Herkes dondurma seviyor mu? 2. Hangi dondurma çeşitlerini seviyorlar? 3. Hangi oyunları oynamak istiyorlar? 4. En çok hangi meyveleri seviyorlar? 5. Pikniğe hangi yiyecekleri getirecekler? Evet, ilk sorunun cevabı. Yuki arkadaşlarına soruyor, dondurma seviyor musunuz diye. Arkadaşlarından şu cevapları alıyor. Kızlardan 11 kişi dondurma sevdiğini söylüyor. Bir kişi de sevmediğini söylüyor. Erkeklerden de 13 kişi dondurma seviyor, 2 kişi sevmiyor. Bu şema çocuklar bakın bir ağaca benziyor. Ağacın dalları şeklinde. Evet, bu şema nedir? Ağaç şeması. Hemen bu sayfada bakalım. Dondurma seven kızlarda 11 kişi, erkeklerde 13 kişi.
24 kişi seviyor. Demek ki 24 dondurma alınacak. İkinci sorumuz neydi? Hangi dondurma çeşitlerini seviyorlardı? Yuki arkadaşlarına soruyor bu 24 kişiye. Neli dondurma seversiniz? Arkadaşlarından alınan cevaplar işte seçeneklerimiz limonlu, sade, kakaolu, çilekli. Buradaki her dondurma şekli, her nesne iki öğrenciyi gösteriyor. Limonlu seven öğrenci sayısı, bakın her nesne iki öğrenciyi gösterdiğine göre 2, 4. 2, 2 ve 4 kişi. Peki sade yani kaymaklı seven öğrenci sayısı kaç? 2, 4, 6, 8. Kakaolu seven öğrenci sayısı kaç acaba? Gene ikişer ikişer sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. Çilekli seven sadece 2 kişi. Bakın her nesne, buradaki her dondurma şekli bize iki öğrenciyi gösteriyor. Bakın burada ben birebir dondurmaları çizdim. Bu şekilde yaptığımız grafiğe nesne grafiği diyoruz. Farklı bir grafik çeşidi de şekil grafiği. Şimdi gene dondurma çeşitlerini seven öğrencilere bakıyoruz. Hangi çeşitleri seviyorlar diye. Farz edin ki dondurmayı çizemediniz. Onun yerine üçgen, kare, dikdörtgen, yıldız gibi bir şekil kullanabilirsiniz. Eğer şekil kullanıyorsak bu şekil grafiğidir. Buradaki grafik bir şekil grafiği. Bakın hemen alttaki açıklamaya bakıyorum. Her şekil iki öğrenciyi gösterir. Gene aynı şekilde bakıyoruz. Limonlu olanlar, limonlu sevenler 2, 4 kişi. Sade sevenler ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8. Kakaolu sevenler 2, 4, 6, 8, 10. Ve çilekli sevenler sadece 2. Şimdi neydi bu? Bu şekil grafiği. Bir önceki dondurmaları çizerek yaptığımız ise nesne grafiğiydi. Şimdi gelelim en keyifli kısmına. Bu grafikten yola çıkarak bir sıklık tablosu ve çetele tablosu dolduracağız. İlk önce ben çetele tablosunu doldurayım. Hemen bakıyorum. Limonlu sevenler kaç kişiymiş? 4 kişi. 2, 4. Nasıl göstereceğim? Çizgiler çizeceğim. 1, 2, 3, 4.
Sade sevenler kaç kişiymiş? 8 kişi. Çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. yan çiziyorum. Devam ediyorum. 6, 7, 8. Kakaolu sevenler kaç kişi? 10. Hemen çetele tablosunda çizgilerimi çizmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peki çilekli sevenler kaç kişi? 2. 1, 2. Şimdi sıklık tablosuna bakalım. Sadece sayıyla yazacağız sıklık tablosunda. Yani çizgi çizmemize gerek yok. Bakıyoruz, limonlu kaç kişiydi seven? 4 kişi. Sade seven 8 kişiydi. Kakaolu seven 10 kişiydi. Çilekli seven de 2 kişiydi. Hemen tekrar edelim. Eğer biz grafikte dondurmanın kendisini çiziyorsak bu nesne grafiği oluyor. Eğer dondurma çizmedik, onun yerine üçgen, kare, dikdörtgen, yıldız gibi farklı bir sembol gösterdik. O zaman şekil grafiği oluyor. Bu sayıları geçirdiğimiz, çizgi çizerek geçirdiğimiz tablo çetele tablosu. Sadece sayılarla, rakamlarla gösterdiğimiz tabloda sıklık tablosu. Cevabını bulacağımız başka bir soru da hangi meyveleri sevdikleri sorusuydu. Piknik için meyve gerekiyor tabii ki. Yuki arkadaşlarına soruyor. Arkadaşlar, hangi meyveleri seviyorsunuz? Muz seven öğrenci sayısı, bakın her nesne burada 3 kişiyi gösteriyor. 3, 6, 9. 9 kişi muz sevdiğini söylüyor. Elma sevenler 3, 6, 9. Her nesne 3 kişiyi gösterdiği için bu da 9. Portakal sevenler 3, 6. 6 kişi. Çilek sevenler ise sadece 3 kişi. Şimdi bakın bu nesne grafiği. Direkt biz meyvenin şeklini çizmişiz. Ama çizemeyebilirdik de. Bu durumda eğer farklı bir sembol kullanıyorsak o zaman şekil grafiği oluyor. Bakın aynı tablonun şekil grafiği de bu. Bu nesne grafiği, bu şekil grafiği. Gene bakıyoruz. Her şekil 3 kişiyi gösterir diye bu bilgiyi mutlaka altta yazıyoruz ve üstüne de grafiğin adını ya da tablonun adını mutlaka yazmak zorundayız. Aynı grafiğe bakalım.
Her şekil 3 kişiyi gösteriyordu. 3, 6, 9 kişi muz seviyor gene. Elma sevenler 3, 6, 9. Elma sevenler de 9 kişi. Portakal sevenler 3, 6, 6 kişi. Çilek sevenler sadece bakın tek şekil var. 3 kişi. En sevilen meyveler için bir de çetele tablosu hazırlayacağız. Üzerine mutlaka tablonun adını yazıyoruz. Tablolarda altta kaç kişi gösteriyor gibi bir bilgi vermemize gerek yok. Çünkü direkt olarak sayıyı veya işte çizgiyi gösteriyoruz zaten. Bakıyorum muz seven 9 kişiymiş. Çetele ne demekti? Çizgi çekmek demekti. Hemen 9 kişiyi gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Elma sevenler, onlar da 9 kişiydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Portakal sevenler 6 kişiydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çilek sevenler 3 kişiydi. 1, 2, 3. Şimdi de sıklık tablosuna bakalım. Sıklık tablosuna nasıldı? Sayı yazıyorduk. Muz seven, bakıyoruz hemen 5, 4 daha 9 kişiymiş. Elma seven gene o da 9 kişi. Portakal seven 6 kişi. Çilek seven 3 kişi. Pikniğe götürülecek meyveler de belli oldu. Cevabını bulacağımız bir diğer soruda hangi oyunları seviyorlar? Yuki arkadaşlarına soruyor. Hangi oyunları seviyorsunuz arkadaşlar? Kızlardan 4 kişi saklambaç diyor. Kızlardan yine 8 kişi ip atlamak istediğini söylüyor. Erkeklerden 10 kişi futbol diyor. Yine erkeklerden 5 kişi yakan top oynamak istediğini söylüyor. Yuki'nin piknikle ilgili cevabını bulması gereken son soru ise pikniğe hangi yiyeceklerin geleceği? Şimdi bu bir şekil grafiğe bakın çocuklar. Bunda biraz daha farklı bir şekil grafiği göreceksiniz. Çocuklar bakın ben sarmayı, kurabiye, keki, böreği çizmedim. Onun yerine yıldız sembolü kullandım. Bu nedenle bir şekil grafiği. Grafiğimizin adını yazdık. Her şekil 3 kişiyi gösterir. Şimdi bakıyoruz. Sarma getirecek olanlar kaç kişi? Bakın tek şekil var, tek yıldız var. 3 kişi. Peki kurabiye getirecek olan öğrencilerin sayısı kaç? 2 tane yıldızımız var. 3, 6. 6 kişi. Peki kek getirecek kişilerin sayısı kaç? 3, 6, 9, 12.
Börek getirecek olan öğrenci sayısı kaç? 3, 6. Pikniğe gelecek yiyeceklerin sıklık ve çetele tablolarını çizeceğiz şimdi de. Evet, hemen yiyeceklere bakıyoruz. Börek 6 tane gelecek. Sıklık tablosunda sayı olarak yazıyordum. Kek kaç tane gelecek? 3, 6, 9, 12 idi. 12. Kurabiye 2 tane şekil var, yıldız var. 3, 6. Sarma sadece 3 kişi. Şimdi çetele tablosunu yapalım. Börek için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kek getirecek olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kurabiye getirecekler 6 kişi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sarma getirecek olanlar da 3 kişiydi. 1, 2, 3. Biraz da soru çözümlerine örnek verelim. Şimdi ben dondurma çeşitleriyle ilgili nesne grafiğini önüme aldım. Onunla ilgili soruları beraberce cevaplayalım. En çok tercih edilen dondurma çeşidi hangisidir? En çok hangisi tercih edilmiş? Bakın, en fazla dondurma şekli kakaolu da var. Hemen yazıyoruz. Kakaolu. En az tercih edilen dondurma çeşidi hangisidir? Hemen bakıyorum. Tek şekil var. Çilekli. Limonlu ile sade dondurmayı tercih eden öğrencilerin sayılarının toplamı kaçtır? Limonlu ile sade dondurma. Limonlu kaç kişiydi? Her şekil 2 kişiyi gösteriyordu. 2, 4. Sade dondurma 2, 4, 6, 8. Evet. 4 artı 8 eşittir 12. Dördüncü sorumuz neymiş? Kakaolu dondurma tercih eden öğrencilerin sayısı çilekli dondurma tercih edenlerden kaç fazladır? Kakaolu dondurma tercih edenlere bakıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. Çilekli dondurma tercih eden 2 kişi. Aradaki fark isteniyor. 10 eksi 2 eşittir 8. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.